Kışın yeterli yağışı alamadık ülke genelinde. Kar yağışı bekledik ama maalesef kar yağışları yeterli olmadı. Tabii ilkbaharda ilkbahar yağışlarını bekliyorduk. Ama kar yağışı geldi, kar yağışı oldu ve kar yağışının arkasından da meydana gelen don hadisesi maalesef Türkiye'nin 65 ilinde yaklaşık olarak özellikle meyve ürünlerimize büyük zarar verdi. Kastamonu'da Avrupa Birliği'den tescil alan, Avrupa Birliği'nin kabul ettiği Taşköprü sarımsağımız var. Üzülerek ifade ediyorum. Taşköprü sarımsağımız da yine Kastamonu'da zarar görmüş durumda. 37 ilimizde meyve bahçelerinde ziyaretlerde bulunduk. %100'lere varan oranlarda zararlar gördük, zararlar tespit ettik. İşte bugün de Kastamonu'dayız. Burada bir elma bahçesindeyiz. Bu bahçede de %100'lere varan oranda bir zarar söz konusu. Tabii Kastamonu ilimizde ceviz, armut, erik, fındık, kiraz, şeftali, elma başta olmak üzere aşağı yukarı bütün meyvelerimiz %80, %100 oranında zarar görmüş durumda. Şeker pancarı tarlalarımızda da bir miktar zarar var. Tabii burada dikkat edilmesi gereken şu. Bu afetler sayı olarak artıyor ama şiddet olarak da artıyor. Yani bu sene son 30 yılın en düşük ısı değerleriyle karşı karşıya kaldık. Eksi 20 dereceleri gördük, 18 dereceleri gördük. Mesela bu bahçe eksi 18 dereceyi görmüş. Bu son 30 yıldır gördüğümüz ısı değerleri değil. Yani çok farklı bir ısı düşmesi. Dolayısıyla buna ürünlerimizin dayanabilmesi de mümkün değildi. Dayanamamış zaten. Bankaların dışında nakit desteğine ihtiyacı var çiftçilerimizin. Bu manada Tarım ve Orman Bakanlığımızın bir çalışması var. Maliyetler üzerinden bir nakit yardımı yapılması düşünülüyor. Tabii bunu da olumlu karşılıyoruz ama bir an evvel bu çalışmaların, bu tespitlerin yapılarak Bu nakit ihtiyacının hızlı bir şekilde karşılanması önemli. Bizi bekleyen bu manada bir tehdit daha var. Gençlerimizi tarımda tutamıyoruz. 18-32 yaş arası gençlerimizin oranı %5'lere kadar düştü. Gençlerimize pozitif ayrımcılık yapmamız lazım. Bir takım destekler vermemiz lazım. Ve gençlerimizi tarımda tutmamız lazım. Bazı barajlarda yeterli su yok ve çiftçilerimize su verilemiyor barajlardan. Dolayısıyla sulama imkanı bulamayan çiftçilerimiz ürünlerini sulayamıyor. Yapılan çalışmalara göre 5-6 yıl sonra Türkiye su fakiri bir ülke olacak. Yani kişi başı su tüketim miktarı 1000 metreküpün altına düşecek. Hızlı bir şekilde üreticilerimizin basınçlı sulama sistemlerine geçmesini sağlamamız lazım. Bugün halen vahşi sulama yapılan yerler var. Türkiye'nin buna tahammülü yok artık bundan sonra.